Bilhassa kadınlar tarafından daha çok kullanılan kozmetiklerde, işte bu bakım ürünlerinde, şampuanlarda, losyonlarda, saç boyalarında vesairede sayısız kimyasal var. En yaygın kullanılan iki tanesi de bu ürünlerde fitalatlar ve paraben. Her iki kimyasalın da östrojenik etkileri var. Yani vücutta östrojen hormonunun gösterdiği etkileri gösterebiliyorlar. Ve biz de biliyoruz ki östrojen fazlalığı meme kanseri için risk teşkil ediyor. Zaten bugüne kadar yapılan birçok araştırmada bu ürünlerin hayvan deneylerinde, laboratuvar çalışmalarında meme kanserine sebep olabileceği gösterilmişti. Ama insanlar üzerinde bunu ortaya koyan net bir bilgi yoktu. İşte araştırmacılar meme kanseri olmayan sağlıklı genç kadınlarda şöyle bir çalışma yapmışlar. Bunlar da içinde paraben ve fitalat bulunan kozmetikleri, bakım ürünleri, boyaları, şampuanları bir ay süreyle kesmişler. Ve bunun yerine paraben ve fitalat bulunmayan ürünleri kullanmasını temin etmişler. Ve bir ay sonra yapılan araştırmada görülmüş ki bu kadınların idrarında paraben ve fitalatların parçalanma ürünlerinin miktarı son derece azalmış. Bu çok önemli. Şu bakımdan önemli. Paraben ve fitalatlar sayısız üründe var. Yani evde kullandığımız eşyalardan tutun birçok araca gerece kadar hepsinde var. Demek ki kozmetiklerdeki bu kimyasallar bizim için daha tehlikeli. Bunun bir ay içinde miktarlarının net olarak azaldığını bu çalışma gösteriyor. Ve daha önemlisi, bu kadınlara hem çalışmadan önce hem de çalışmadan sonra, yani bunlar 28 gün parabensiz ve fitalatsız ürün kullandıktan sonra meme biyopsileri yapmışlar. İnce iğne aspirasyon biyopsileri ve orada 28 gün sonunda bile kanserle ilgili ya da prekanseröz dediğimiz kanser öncesi bulgularla ilgili değişikliklerin son derece belirgin hale geldiğini görmüşler. Bu bize şunu gösteriyor özetle. Bu tür kimyasallar, yani fitalat gibi, paraben gibi östrojenik etkisi olan kimyasallar meme kanserine yol açabilir. Ama işin iyi tarafı da şu ki bunları bu çalışmada da olduğu gibi bir ay süreyle bırakmak bile bu kansere doğru giden değişiklikleri ortadan kaldırabilir. Tabii ki en iyisi bunları hiç kullanmamak.